Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri iki bin sekiz yılına götürüyorum. Beyazlarda Karpov, siyahlarda ise Carlsen. Hazırsanız oyuna başlayalım. Karpov oyuna D dört hamlesiyle başlıyor. Carlsen ise at F altı ile yanıt veriyor. C dört, D beş karesini kontrol ediyor. E altı, D beş karesini kontrol ederken filin çaprazını açtı. At C üç, D beş ve E dört karelerini kontrol ediyor. Fil B dört, Nimzo-Hint savunması, atı açmazı aldı. Ata dolayısıyla D beş ve E dört karelerine baskı uyguluyor. Vezir C iki, C üç atını destekledi. Carlsen fil alır C üç yaparsa Karpov piyon yapısını bozmadan vezir alır C üç ile yanıt verebilir. D beş, Carlsen merkeze piyon yerleştirdi. C dörde baskı uyguluyor. A üç, fili istiyor. Carlsen bu konumda açmazı sürdürmekte ısrarcı olursa fil A beş, B dört, fili ister, fil B altı, C beş. Fil sıkışır, Carlsen fili kaybederdi. Nerede kalmıştık? A üç. Carlsen oyuna fil alır C üç hamlesiyle devam ediyor. Atı kırıyor. Vezir alır C üç. At E dört. At tempo ile veziri isteyerek merkez E dört karesine yerleşti. Vezir C iki. Vezir tehditten çıkıyor. C beş. Merkez D dört piyonuna hücum ediyor. Bu konumda Karpov E üç ile D dördü desteklemeye çalışırsa Carlsen vezir A beş şah çeker. Carlsen'in taşları bir anda aktifleşirdi. Karpov gerilimi sonlandırıyor. D alır C beş hamlesiyle oyuna devam ediyor. At C altı. Carlsen C beşteki piyonu almak için acele etmiyor. At veziri isteyerek tempo ile D dört karesine yerleşmek istiyor. E üç. D dört karesini kontrol etti. Vezir A beş şah. Karpov bu konumda B beş yaparsa at alır B beş var. A alır B beş sonrası Karpov kaliteyi kaybederdi. Fil D iki. Veziri istiyor. At alır D iki. Fil alıyor. Vezir alır D iki. Taş sayıları azaldığı için Carlsen'in vezir alır D iki ile roku bozmasının bir faydası olmazdı. Bu konumda veziri at koruyor. D alır C dört. A beş karesine gelen at C dördü destekleyecek. Vezir alır A beş. Karpov vezir alıyor. At alır A beş. C dört piyonunu destekledi. Kale C bir. C dörde baskı uyguluyor. B beş. C dördü destekledi ama geçerken alma var. C alır B altı. Carlsen piyonu almakla ilgilenmiyor. Fil B yedi ile oyuna devam ediyor. Fili uzun çapraza yerleştirdi. G iki piyonuna baskı uyguluyor. F bir fili G ikinin savunmasına bağlı kaldı. Bu yüzden C dördü alamıyor.
B alır A yedi. Carlsen piyon almak için acele etmiyor. Şah E yedi. Şah rok yapmadı ama kaleler arasındaki bağlantı kuruldu. Oyun sonunda taşlar azaldığı için şah artık tehdit altında değil. Merkeze gelerek hem piyonları destekleyebilir hem de kritik kareleri kontrol ederek aktif bir role bürünebilir. At E iki, Karpov atını gelişiyor. Kale alır A yedi. Carlsen bir piyon geride ama taşları son derece aktif. Karpov henüz gelişimini tamamlayamadı. Bu dengesizlik oyunun şu an için eşit kalmasını sağlıyor. At C üç. Karpov atını aktif karelere manevra etmek istiyor. Kale B sekiz. Geride kalmış B iki piyonla baskı uygulayacak. At A iki. At B dört karesine gelip kalenin dikeyini kapatmak istiyor. Fil D beş. C dörtteki piyonu desteklediği gibi kalenin dikeyini açtı. B ikiye baskı uyguluyor. At B dört. Kalenin B ikiye bakışını engelledi. At C altı. Ata baskı oluşturdu. At alır C altı. Karpov atları değişiyor. Fil alır C altı. Kale alır C dört. Fil istek altında kaldı. Fil A dört. Fil tehditten çıkıyor. B ikideki piyon istek altında kaldı. Kale B dört. Karpov B ikiyi korudu ama B dikeyinde duble piyonla kalmayı kabul ediyor. Kale alır B dört. A alır B dört. Karpov iki piyon önde olsa da B dikeyindeki duble piyonlar zayıf. Carlsen'in şahı bu piyonlara çok yakın ve onları durdurması oldukça kolay. Zaten analiz çubuğunda gördüğünüz gibi pozisyon sıfır değerlendiriliyor. Fil B beş. Fil boşta gibi dursa da H bir karesindeki kalenin gelişmediğine vurgu yapıyor. Karpov fil alır C beş yaparsa Carlsen kale A bir şah çeker, devamında kaleyi alırdı. F üç. Karpov şahına yer açıyor. Carlsen kale A bir şah çekiyor ve taraflar beraberlikte anlaşıyor. Karpov şahını fili koruyacak şekilde kaçması lazım. Bu yüzden tek tercih şah F iki. Bu konumda Carlsen kale B bir. B iki piyonuna yüklenir. Fil açmazda olduğu için fil alamaz, yoksa kaleyi kaybederdi. Örneğin Karpov G dört ile devam ettiğinde kale alır B iki şah, şah G üç, fil alır F bir, kale alır F bir, kale alır B dört. Her iki tarafında birer kalesi ve aynı kanatta dörder piyonu var. Bu yapı nedeniyle pozisyon dengede kabul ediliyor. Oyunun bittiği konumda videoyu bitirelim. Kale A bir. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.